Hepinize merhaba kedicikler.
Bugün sizlerle soru cevap videosu yapacağım. Aslında canlı açacaktım ama babam evde, ondan açamadım ve canlı açmayı planlamıyorum. Onun yerine bir gün vlog çekeceğim, müsait olduğum bir zaman yapacağım, yani belli değil. Neyse boş yaptım, hadi videoya geçelim. İlk soru ile başlayalım. Aga yazarken hiç mi üşenmediniz? Neyse ilk soru bu, hayır bilmiyorum. İkinci soru, adım Nisa, 7. sınıfım, seneye LGS bana girecek. Nefret ettiğim insan tipi kendilerini bir bok sananlar, yapmacık kişiler. Bu aralar İngilizce dinliyorum, K-drama bilmiyorum, BTS, Blackpink, ITZY, Mamamoo, Momoland, EXO, Stray Kids, NCT, Twice, bu kadar aklıma geldi, hepsini seviyorum. Adımdan hoşlanıyorum, değiştirme şansım olsaydı JHOPUN karısı koyardım. Aga adın müp. Ben bu sesi ilk kez kullanıyorum, ondan sorun olabilir, sorry. Neyse ikinci soruya geçelim. Army Blink olmaktan mutluyum, evet sizi seviyorum, bu soruyu cevapladım. Tae, Jungkook, Rose, Lisa, Jennie, Jisoo, Hyunjin, Felix, Suga ve Jimin, başka yok. Maşallah nazar değmesin kız bu ne. Neyse ilk soru, yaşım 13, doğum günüm Eylül'ün 22'si, en sevdiğim grup BTS, en sevdiğim İngilizce şarkı numara öneririm. Arkadaşlarımın hepsini seviyorum, en sevdiğim renk siyah. Anamın babamın adını ne yapacaksın aga sen benle ilgili dedim, anam babam değil, kardeşimin adı Nihat, antilerimin olmasından mutluyum, şu anlık anlaşıyoruz. En sevdiğim abur cubur çikolata. Anam mı babam mı? Babam, evet sizi seviyorum, evet adın güzel ve haklısın. Bu nasıl soru, apartmanı benle ilgili dedik, ha ha ha. Her editim için çok uğraşıyorum yani hepsi şu an yok. Eskiden bir köpeğim, ondan sonra kedim olmuştu. The Boyz o kimlen tanımıyorum. Aşk seni koymazsam olur mu hiç? Evet Blink'im, yaşım 13, Mersin'de oturuyorum, 7. sınıfım, en sevdiğim Blackpink üyesi Lisa, nasıl olsa ikinci biasım, en sevdiğim BTS üyesi, bak kız alındım tabii ki J-Hope, nasıl olsa arkadaşlarım seni evlendireceğiz burada şakalaşıyoruz, ciddi alan olursa evden terlik geliyor. Bunu cevapladım. K-pop ile 5. sınıfta tanıştım arkadaşım sayesinde. O grubu ilk kez duyuyorum, favori rengim siyah ama sayım yok. Aga başka soru kalmadı mı, hep aynı. Neyse yaşım 13, Mersin'de oturuyorum, boyumu en son 5. sınıfta ölçmüşümdür yani bilmiyorum tam olarak ama bir 60 boylardayım, eskiden 2 tane vardı şu an yok. En sevdiğim yemek anne böreği, evet müsait olduğum zaman bir gün vlog çekeceğim canlı, bilmiyorum nasıl mı komiyim aga, ben doğalım, doğal olmayı seviyorum. 7. sınıfım, etek mi şort mu, bu nasıl soru aga, ikisi de değil, ben uzun giyiniyorum, burcum Başak. Aga hayatımda bunun kadar iyi bir soru görmedim vallahi aga, işte video yapıyoruz. Neyse video bu kadardı, 10 like gelmezse bir daha benden video beklemeyin aga, bay bay.